Şu an altında bulunduğumuz kubbe dua kubbesi. Bu bölgede gerçekleşen, Payas sancağında gerçekleşen bütün hayırlı işlerin başlangıcı bu dua kubbesinin altında bir dua ile başlar. Ondan sonra vira bismillah der, yol alırdık. O dönem diye bir genel bir ifade kullandım. O dönem hangi dönem? bin beş yüz yetmişli yıllar. bin beş yüz yetmişli yıllardan sonra bu tarihi mekanın inşasından ve bu bölgedeki insanlara hizmet vermesiyle başlayan, bu bölgeden geçen kervanlara ev sahipliği yapmak noktasındaki hizmet vermeyle başlayan süreçten bugüne kadar gelen, Allah izin verdiği müddetçe de insanlık var olduğu müddetçe, yani dünya var olduğu müddetçe de bu eser olduğu müddetçe burada bu faaliyetlerin gerçekleşmesini temenni ettiğimiz bir ortamda biz de Payas Belediyesi olarak bir gelenek oluşturabilmek adına dua kubbesinin altını bu hayırlı açıklamaları, bu faaliyetlerin, hayırlı faaliyetlerin başlangıcını burada yapalım diye bir gayret içerisindeyiz. bin beş yüzlü yıllar dedim ama Payas sancağından da bahsetmek daha doğru olacak. Çünkü Payas bugün ilçe olan sınırlarının içerisinde yirmi dört kilometre kare alandan oluşan bir Payas değil. Osmanlı döneminde Payas sancağı var. Payas sancağının sınırı bugünkü Mersin'le Adana'nın birleştiği Karataş ilçesinden başlıyor. Yumurtalığı Misis ilçesini içine almak suretiyle Ceyhan'ın bir kısmını sınırlarının içerisine alarak bugünkü Osmaniye ilinin dahil olduğu ve Amanos Dağları'nın üzerinden bir hat çizdiğimizde Kurtlu Soğuksu ve Kırıkhan ilçesi. Kırıkhan ilçesinden Bakras Kalesi'ne bir hat çiziyoruz. Bakras Kalesi'nden de Türkiye'nin güneydeki en uç noktası olan Işıklı Köyü'ne bir hat çizdiğinizde bir hilal çizdim dikkat ederseniz. Karataş'tan Işıklı Köyü'ne, bugünkü Mersin Adana sınırından Arsuz Samandağ sınırına kadar bir hat çizdim, bir hilal çizdim. Bu hilalin adı Osmanlı döneminde Payas Sancağı. Yani Payas Sancağı bugünkü idari yapılanmanın içerisinde Hatay ilini, Osmaniye ilini ve Adana ilinin bir kısmını almak suretiyle büyükçe bir yönetim biriminin oluştuğu bir sancak merkezi çizdik. İşte o dönem bu sancağın ismi Payas Sancağı. Denize doğru baktığımızda Körfez'in ismi İskenderun Körfezi değil, Payas Körfezi. Ondan önceki ismi de Cin Körfezi olmak suretiyle bugünkü İskenderun Körfezi ismini almış. İşte Payas Sancağı'nın yönetim merkezi de içinde bulunduğumuz külliye, Sokulu Mehmet Paşa Külliyesi.
Neden bu Sokulu Mehmet Paşa Külliyesi bu kadar büyük bir şekilde buraya yapılmış sorusunun herhalde cevabı Payas Sancağı'nın merkezi olması sebebiyle diye de bir açıklama yapmak gerekir. Tarihi olayların büyük çoğunluğunun buradan gerçekleştiğini söyledim. İki tane olaydan bahsettikten sonra da amacımıza ve konumuza tekrar döneceğim. Kıbrıs'ın fethi Payas'tan gerçekleşmiş. Hemen Cinkule'nin altında bulunan Doğu Akdeniz'deki Osmanlı'nın en büyük tersane limanı Payas'ta olmakla birlikte Kıbrıs'ı fetheden gemilerin tamamı Payas Limanı'nda inşa edilmiş, tersane limanında inşa edilmiş ve gitmişler Kıbrıs'ı fethetmişler. O yüzden diyoruz ki Payas Kıbrıs'ı fetheden bir şehirdir. Bir adım öteye daha götürüyorum. Mısır'a fethe giden ordu bir süre bu külliyede konaklamışsa Mısır'ın fethi de Payas'tan başlamış diye bir ifade kullanırsam herhalde farklı anlaşmamış, anlaşılmamış olurum. O yüzden Osmanlı dünya tarihi, Türk tarihinde iki önemli olay Payas'tan gerçekleşmişse bu mübarek mekan, bu mübarek dua kubbesinin altı da hayırlı işlerin başlangıcı niteliğinde olsun diye hep merkez olarak kabul ediliyor. Biz de bu sebepten dolayı bugün burada dua kubbesinin altında bu açıklamamızı yapıyoruz.